Tıkla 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 bol beğeni yapın içine. Bu sıcak.
Sıcak çok, ben de benim klima bozulmuştu. Vantilatör açtım. Burası aslında dışarısı daha serin. Yani ev çok sıcak. Benim en üst kat oturuyorum ben. En üst katta oturduğum için bildiğin içeri hava girmiyor. Sıcak çok.
Kaçıncı kat?
Dördüncü kattayım kuzum.
Hmm.
Ömer hoş geldin Ömer. Arkadaşlar bir ekrana tıklar mısınız?
Şey ya, çatı katının da çok oluyor sıcak.
İşte çok sıcak anlamadım. Kışın buz gibi. Yazın da ateş. İşte bu bir yıl oldu buraya geldi. Daha ilk yazı gördük, yandık kavrulduk.
Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar. Hoş geldiniz canlar. Gülüm dur bekle, hız görevi gelirse onu tamamlayalım. Bekle canım. Bekle bir.
Huzur da gelmedi. Arkadaşlar bir ekran tıklayabilir misiniz canlar? Hoş geldiniz.
Hız görevi gelirse onu tamamlayalım.
Please, teşekkür ederim. Please. Emmoğlu hoş geldin. Emmoğlu bana destek olabilir misin? Yani vallahi çok berbat. Belki uğur getirirsin bana. Arkadaşlar. Selam, hoş geldin. Hoş geldin. Aleykümselam. Bana destek olabilir misin? Yani çok kötü bugün. Vallahi çok böyle. Hani bir 100 puan bile gelmiyor.
Ha, tamam.
Destek olabilir misin bana?
<laughs> Tamam. Tamam.
Emmoğlu geldi. İnşallah bize destek olur ya. Bize uğur getirir belki bize.
Allah kafam hiç kaldırmıyor.
Bizde arkadaş belki uğur getirebilir. Arkadaşlar. Teşekkür ederim Can, hoş geldin. Bugün yayınımız çok berbat canlar ya.
Merhaba. Selam aşkım, hoş geldin.
Bir tanesi gelse.
Merve paylaş yayınımızı bakayım. Merve
Ahmet hoş geldin. Bilmiyorum işte belki
paylaş yayınımızı bir paylaş.
sen bilirsin, can sağ olsun. Gelme yeterli. Çok sağ ol. Aynen Filiz sonunda aslan gelir.
Artık yayını kapatabilirsin.
Vahdettin hoş geldin. Arkadaşlar. Hız görevi geldi canlar. Hız görevi, hız görevi. İki tane gül. Emmoğlu var mı bir gülün? Arkadaşlar. İki tane gül. Ay bir gül daha canlar, bir gül daha. Bir gül Emmoğlu dur dur Emmoğlu. Bir gül daha, bir gül daha. Canlar iki gül, bir gül daha ayrı bir kişiden arkadaşlar.
Bugün teşekkürler. Bugün.
Yorgun, yorgun bir gülün var mı yorgun? Arkadaşlar bir gül daha. Emmoğlu senden değil ayrı bir kişi olmak nasıl lazım? Ayrı bir kişi.